Buyurun.
Müdür beyle görüşmek istiyorum.
Randevunuz var mıydı?
Hayır.
O zaman bu mümkün değil.
Siz görüşmek istediğimi bildirin.
Bugün çok meşgul.
Siz bildirin.
Lütfen ısrar etmeyin.
Israr ediyorum.
Mustafa Bey'e kim görüşecek diyeyim? Adınız nedir?
Hikmet Karcı. Adım Hikmet Karcı.
Hikmet Karcı olduğunuzu iddia ediyorsunuz da. Ben bunu nereden bileceğim? Yıllardır bu şirkete bağlı olduğumuz holdingin yönetim kurulu temsilcisinden almış olduğum talimatlarla yönetiyorum. Şimdi siz gelip iddia ettiğiniz gibi Hikmet Karcıysanız sizin bunu bilmeniz lazım gelmez mi?
Yönetim kurulu temsilcisinin adı ne? Lazım gelmez. O statüdeki insanları tanımam lazım gelmez. Hakaret addetmeyin ama sizi de bu yüzden tanımıyorum. Karcı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilini ara.
Meşgul bir zattır. Öyle ha deyince görüşemem.
Hikmet Karcı'nın talimatıyla aradığınızı söyleyin. O zaman görüşür. Şimdi sana vereceğim şu talimatı yerine getirmemen için hiçbir neden kalmayacak. Cemile Akarsu. Cemile Akarsu bu adreste oturuyor. Ona fabrikalarımızdan birinde iş vereceksin. Sakın zaman kaybetme.